Sindirim sistemi, vücuttaki yiyecek ve içeceklerin alınmasından, parçalanmasından ve vücuttan atılmasından sorumlu olan bir dizi organ ve yapıdan oluşan bir sistemdir. Sindirim sistemi ağız, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak ve anüs gibi organlardan oluşur. Sindirim sistemi, yutulan yiyecekleri ve içecekleri işlemek ve emilim için hazırlamak için bir dizi mekanik ve kimyasal işleme tabi tutar. Ağızda, yiyecekler çiğnenir ve tükürük tarafından nemlendirilir. Yutulan yiyecekler, yemek borusu boyunca mideye taşınır, burada midedeki asitler ve enzimler tarafından sindirilir. Ardından, ince bağırsakta sindirim enzimleri ve safra asitleri kullanılarak daha fazla sindirim gerçekleşir ve besinlerin emilimi gerçekleşir. Kalın bağırsağa ulaşan atık maddeler burada daha fazla sıvı emilir ve dışkı haline getirilerek anüs yoluyla atılır. Sindirim sistemi, vücudun enerji gereksinimlerini karşılamak ve sağlıklı bir yaşam sürdürmek için gereklidir. Sindirim sistemi hastalıkları, çeşitli nedenlerle ortaya çıkabilir ve bazıları ciddi sağlık sorunlarına neden olabilir. Sağlıklı bir sindirim sistemi için dengeli bir beslenme, yeterli su tüketimi ve düzenli egzersiz yapmak önemlidir.